Bunu bir metropol olarak düşündüğümüzde, dünyadaki diğer metropollerle kıyasladığımızda tarihsel olarak farklı etnik grupların zaman içerisinde birbirleriyle büyük oranda bir arada yaşama pratiğini geliştirdiğini görüyoruz. İstanbul tarihsel olarak birçok nüfus hareketiyle, göç dalgasıyla karşılaşmış ve bununla başa çıkmış bir kent. Ve bunu da şu anda yapmaya devam ediyor. İstanbul'un çeşitliliğini konuşmak aslında hani tarihsel bir perspektifle daha da mümkün. İstanbul'u e, tek başına, yekpare böyle tanımlamak hakikaten e, oldukça zor. Ama İstanbul'daki çeşitliliğin en önemli yanlarından bir tanesi, bu tarihsel süreç içerisinde oluşan farklı toplumsal grupların, farklı e, semtlerde, farklı e, yerleşim alanlarında zaman içerisinde e, birbirine eklemlenerek oluşması bu tarihsel süreçte. Dolayısıyla e, her ne kadar bugün içinde yaşadığımız kentte farklı etnik gruplar söz konusu olsa da bunların bir anda ortaya çıkmadığından aslında söz ediyorum. Aslında bu tarihsel süreçte farklı e, etnik grupların e, bir arada yaşama tecrübesine sahip olan bir metropol olarak e, tanımlarım. Özellikle batıdaki metropollerle kıyasladığımızda e, net ayrışma alanlarından bahsetmemiz hala mümkün değil. İstanbul'u bir metropol olarak e, düşündüğümüzde, dünyadaki diğer metropollerle kıyasladığımızda tarihsel olarak farklı etnik grupların zaman içerisinde e, birbirleriyle büyük oranda bir arada yaşama pratiğini geliştirdiğini görüyoruz. Evet, mahalle düzeyinde ayrışmalardan söz edebiliriz fakat bunlar kentin bütünündeki e, toplumsal ilişkilerde ayrıksı, dışlayıcı bir tavır olarak karşımıza çıkmıyor. Aslında biraz yerleşme pratiğinin getirdiği bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yeteri kadar konuta, kentsel alana sahip olmayan bir kentten bahsediyoruz. İstanbul bunu aslında hem formal unsurlarla hem de en formal unsurlarla çözümleyen bir kent. Burada yemek kültüründen alışverişe, çalışma biçimlerine, üretim biçimlerine, oradaki ticaret alanların oluşmasına kadar aslında belli bir pratik ortaya çıkıyor. Hepimiz aslında yaşadığımız yere, yaşadığımız topluluğa ait olmayı isteriz. Bir göçmen de aslında bunu ister ve orada tıpkı diğerleri gibi öteki olmadan, yabancı olmadan kendi pratikleri içerisinde var olmaya çalışır. Dolayısıyla da bu yönüyle İstanbul aslında bütün göçmenler için daha az görünür olunabilecekleri bir alan olduğu için tabii ki çok daha ee, çekici. Aslında İstanbul bu e, ölçek için düşündüğünüzde e, hemen hemen her ilçesinde ve her bölgesinde farklı yerleşim pratikleriyle e, ev sahipliği yapıyor. Yine metropol olmanın önemli özelliklerinden bir tanesi aslında karşılaşmalar bizim açımızdan. Yani farklı toplumsal grupların birbirleriyle karşılaşmaları. İstanbul gibi kentlerin aslında sahip oldukları temel zenginlik tam olarak bu ve gündelik hayatta ...farklı yüzeylerde bu bir zenginliğe de dönüşebiliyor. Yani kent içerisinde bu farklı kültürlerin e, yemekle e, kendini ifade etme biçimi aslında önemli bir zenginlik. E, dünyanın farklı metropollerine baktığınızda da bunu çok net bir biçimde görürsünüz. Dünyadaki farklı mutfaklara çok kolayca ulaşabilirsiniz. Bu son derece organik bir biçimde gelişiyor göçmenlerle birlikte. Ya yani bugün işte Zeytinburnu'na gittiğinizde e, Özbek e, mutfağıyla ya da Doğu... Türkistan Uygur mutfağı ile diyelim daha doğru bir ifadeyle ee, karşılaşabiliyorsunuz ya da Aksaray'a gittiğinizde yine Özbek mutfağı ile Afrika mutfağı ile karşılaşabiliyorsunuz ya da e, Suriye mutfağı ile e, karşılaşmanız mümkün. E, bütün bunlar aslında kenti dinamik hale getiriyor. Öbür taraftan e, aslında farklı toplumsal grupların yaşadığı Karaköy gibi. Beyoğlu gibi, Kadıköy gibi, Beşiktaş gibi alanlara baktığınızda da yine farklı göçmen grupların talep ettiği mutfakla da karşılaşıyorsunuz. Yani Japon mutfağı gibi, Kore mutfağı gibi aslında baktığınız zaman bu yine metropollerin çok ya da İtalyan mutfağı gibi söz gelimi. Bunlar aslında çok organik gelişen, arz ve talep ilişkisinde oluşan ve aslında kentin gündelik hayatını zenginleştiren unsurlar. Ama onun dışında özellikle yaratıcı bir takım endüstriyeler olarak görülen mesela gastronomi geliştirmek üzere daha yapay bir takım müdahalelerle kıyasladığımızda aslında o organik olanın ne kadar değerli olduğunu da görüyorsunuz. Yani örneğin Üsküdar'daki Uncular Caddesi'nin bir gastronomi sokağına dönüştürülmesi süreci aslında daha çok kafeye dönüşen, gastronomiden oldukça uzak, yoğunluğun yaşandığı, inorganik bir gelişimin söz konusu olduğu ve aslına bakarsanız bir Üsküdarlı olarak da şunu söyleyebilirim ki geçmişin izlerini bütünle silen ve aslında çok yapay, oraya ait olmayan bir gerçekliği inşa ettiğiniz ve Üsküdar'ı kendi toplumsal ve tarihsel gerçekliğinden koparttığınız bir sürece dönüşüyor. Aslında bu sizi kültür olarak besleyen bir şey değil. Ama ötekisi yani farklı mutfaklarla daha organik bir şekilde yaptığınız etkileşim aslında şehirde yaşayan insanın e, damağını zenginleştirdiği gibi ruhunu e, farklı toplumları tanımasını da zenginleştiriyor.